Arkadaşlar bugün bir kumandanın içine falan bakacağız. İşte anlayacağınız üzere. Tamam, açıyorum. O zaman YouTube videoma başlayayım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kumandamız böyle. Biraz geniş şey olduğu için gösteremiyor olabilirim. Durun. Yok, en küçük bu kadar. Bir de masa küçük olunca neyse. Başlıyorum. Heh. Şurada tornavidayla şurayı açayım. Durun size daha net göstereyim şurayı. Şurası açıldı. Şimdi açtım. Şurayı dikkatlice kaldıralım. Biraz şüpheli ama. Heh. Vah! Lan kapat tuşu sökük müydü? Anında kapat tuşu. Neyse, bu bir kenarda dursun. Her yandan da şurayı açayım. Şey çıkıyor. Burada kesinlikle vidasız. Seslere bakmayın ha. İşte bu şu an o şeyin şey böyle dokununca her zamanki gibi. Bunu da bir kenara alalım. İçine böyle parça var. Aman biz pilleri çıkartmayı unuttuk. Allah, ben çıkartıvereyim hızlıca. Siz bekleyin.